Teşekkürler abla, teşekkürler. Hadi oynayalım. Hırsız polis kaçın.
Papa.
Gel Merve.
Adam bana siyah.
Ne oynamak istiyorsun? Voleybol mu başka bir şey mi?
Polisim bak bana siyah var.
İstiyor mu oynamak? Tamam sen.
Oynayacağım.
Sen voleybol oynar mısın? Başka oyun. İyi peki tamam, istediğin zaman hayat seninle voleybol oynar. Değil mi?
Evet.
Fark etmez. Hadi kaç.
Bak polis var da diyor. Pa pa. Pa.
Beni yakalayamazsın. Hadi Deniz oyna. Bir de akşam erken gideceğim. İnanamıyorum ya. Maalesef. Normalde var 12'den önce gitmem de.
Pa.
Aa. <laughs> Yakalayamıyor mu?
Yakalıyor. Pa. Pa.
Yakaladın mı bilerek gel. Ay inanamıyorum. Hidayet beni yakaladı. Dur bir kere yapayım silahını. Kırmışsın bunu.
Bu kırılıyor.
Al hadi al. Devam edelim mi?
Devam.
Oynayacaksanız gelin.
Biraz da şuradan.
Oynayacaksanız katılın bize. Değil mi? Oynayacaksanız bize katılın. Abla oynayacaksanız katılın bize, buyurun. Oyun oynarız.
Islak mı?
Hayır hayır. Biz Hidayet'le oynarız, istiyorsanız bize katılabilirsiniz.
Ha, yok. Şu kapalıdan kayacakmış o. Oradan mı kayacakmış? E hadi kay.
O çantası güzelmiş.
Gene al.
Ya ne kadar aldınız?
5.
500. Ben 300'e almıştım 5 bölümü çantayı kemer altına.
Ne zaman?
3-4 ay önce.
Çok normal.
Ama benim annede şöyle bir takıntı var, renk takıntısı var.
Ya ama
Erkekler pembe takamaz diye bir takıntı var.
Olmaz tabii. Ben de sevmem.
Ya abla.
Hadi kalk. Şuradan döneceğiz.
İşte bak. <laughs> Ya. Hayat sence bir takıntı olabilir mi çantada?
Hayır.
Olamaz değil mi?
Olmaz.
Giydiğin kıyafette olur bence o. Bence.
Şuradan gideceğiz. Buradan.
Bence de öyle işte bak.
Yani.
Eh öyle. İşte anneme bir şey oynamak istiyorsan gel Merve. Bir dakika gidiyoruz. Bir şey oynayacağım Merve.
Ah, evet, ah. Ben neler çekiyorum sen bilsen var ya.
Babaanne.
Oyun oynamak ister misin?
Yoksa.
Arda abini tanıyor mu? Tanışalım, ismin ne?
Nerede?
Oynamak ister misin bizimle bir oyun değil mi Hidayet? İstediğini oynayabiliriz.
Yoksa.
Peki tamam, devam edelim hadi, ne yapalım? Ah anne, senin yüzünden var ya. Deniz gel oyna Deniz. <laughs> Yakala hadi yakala, kıyamadım gel. Gel yakala gel hadi gel, aferin. Hadi devam edelim, başka oyun mu oynayalım?
Devam.
Edelim mi? Bana bir dakika izin ver, sen soluklan, tamam mı?
Ben konuşacağım.
Hemen iç. Tamam mı? Ah, ah. Dayımla seni yüzleştireceğim, başka çare yok. Cidden bir ara işte yüzleştireyim size. Böyle olmaz yani. Bak ben sana açık net ne diyorsa söyledim. O da açıklamasını yapsın sana. Böyle olmaz yani.
Arda abi yasak koyarlar.
Ya hayır, boş ver ya, koysunlar. Abi alır mıydın? Bakmak ister miydin?
Ha, yok sağ ol.
Bade?
Teşekkürler.
Oyun?
Dolu içine şeyden geliyoruz. Doldurdu içine onlardan.
Siz galiba kırtasiyeden aldınız değil mi?
Yok canım şeyden. D&R'dan. Diğer.
Abla ne yaptınız? Kemer altında bunlar.
Anneciğim Almanya'da satmaya başlamışsınız.
Diyanar.
Tabii ya.
Ah abla ah.
Ay.
Ben aynı çantayı 300'e aldım.
Was möchtest du zeigen?
Abla kitap alır mıydın?
Biz aldık senden. Teşekkür ederiz. Daha boyuyoruz.
Hah. Siftah yapmak ister miydin?
Yok sağ ol. Teşekkür ederim.
Başka zaman, teşekkürler.
Başka zaman.
Belki bir satış yaparız. Abla siftah yapmak ister miydin?
Teşekkür ederim yavrum.
Ah abla. D&R'dan alınır mı ya? Hadi iyi dost, devam.
Kumrulara gevrek atıyoruz. Şimdi anneanneden çıktı.
Bir dakika iyi dost. Tam devam edebiliriz.
İyi ya, bölgeden memnun değil ya.
Tamam devam, hadi devam. Devam hadi iyi dost. <laughs> Hızlısın İdoş. Bir dakika burnumu silin. Bir dakika bekler misin? İdoş. Burnum akıyor bir dakika. Tamam.
Ayaklarım yeni.
Tamam. Bakayım. Ayaklarını çok sürtme ama yoksa benimkiler gibi yırtılıyor.
İstersen ben devralım.
Aa! Hayır, tamam. Ateş etme. Tamam lütfen.
Pa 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 pa. Pa!
Aa, bunu sen kazandın, bravo. Şimdi başka oyun mu oynayalım, devam edelim. Gel bir denize bakalım.
Ya şey yani.
Tamam mı? Tamam, yerden sık oynayalım, gel.
Ben onunla konuştum. Onu dedi istiyorsan sen bakarsın ben de.
Bir şey istiyor musun Merve? <laughs> Ağlayacağım. Sen oynayacak mısın bizimle yerden sek? Ha?
Ha?
Oyun.
Arda abi sen sonra telefon bana verebilir misin?
Hadi gel. Veririm. Zaten bugün fazla durmayacağım için bir şey olmaz. Bugün de çünkü geç gelirsem teyzem gelecek ya. Daha kötü olur.
Ay.
Babam sildi ama hadi teyzem için mecbur. Teyzemle kardeşim gelecekmiş. Harika.
Vay! Sizin iyi oldu.
Ya sorma, sanki çok güzel. Hadi gel.
Ya beni bilesene.
Ne güzel. İşte ülkenin şarkısı olması çok güzel.
Ha, çok güzel. Sen tanısaydın anlardın. İyi mi kötü mü? Boş ver. Bir şey oynayacak mı? Anladım. Bir şey oynamak istiyor musun?
Öyle mi?
Ben yeni yıkandım daha cidden. Bak saçlarımı yaptım. Bir şey oynamak istiyor musun? Bak oynayacaksan oynayalım. Ha?
Hayır.
Vallahi yeni yıkandım. Bir de kirlenmemem lazım. Teyzem gelecek.
Bak bana bak, beni hiç elleme sakın.
Anladın mı? Ben daha bugün yeni yıkandım bak cidden. Akşam bir de teyzem gelecek. Düşün yani. Akşam kadar temiz kalmam lazım.
Benim de.
Bak o yüzden bunların mahallesine bile gidemeyeceğim. Mecbur. Bir hafta kalacakmış teyzem, harika.
Deniz gitmesin.
Denizciğim bir şey diyeceğim, oyun oynayacağım mı? Tamam o zaman otur. Otur orada o zaman. Tamam o zaman otur. Hadi devam. Zaten moralim bozuk. Daha fazla üzmeyin beni.
Ama sen ya polis çıkamıyor ya.
Tamam oynayalım.
Ama sen polis ol.
Olur.
Ama benim silahımı da al.
Gel alalım.
Sen benim silahımı al.
Ben mi alayım? Tamam alayım.
Sen benim silahımı
Bence ben silah almayayım, yoksa buradaki itibarım bitebilir. Birisi elimde silah görürse benim çocuğuyla oynatmayabilir. Ben silah almayayım elime.
Arda abi size öykünü merak ederek.
Denizciğim alırken soruyorduk değil mi? Şimdi alabilir miyim de? Alabilirsin. Alırken bana sor, ben sana izin vereceğim, tamam mı? Alabilirsin.
Ha?
Tamam al sor.
Ha.
Ha ben silah alamam elime. Görenler başka bir şey sanar.
O zaman 50. O zaman 50.
Ha elle yapayım ben, evet. Şimdi görenler başka bir şey sanmasın. Ha elle yapalım. İstiyorsan sen de silah olsun.
Hayır sen.
Pompalı buraya bir kere gel.
Tamam eliyle yapalım. Hayat bizi kovalasın.
Hayır oğlum.
<laughs> Hızlısın İdoş ya. Oo, hızlı İdoş başka yerlere kaçmaya başlamış. Bak İdoş'a bak sen. Teslim ol. İdoş kaçamazsın.
Kaçıyorum.
Emin misin? <laughs> Tam topu koy oraya, ondan sonra gel, tam çalınmasın çünkü korkuyorum. Tamam mı? Ondan sonra gel katıl. Yoruldun mu? <laughs> Ha ha ha. Arkanı dön.
Ben hayır.
Dön.
Kaç.
İstiyorsan biraz mola ver. Dur bakayım.
Sıçan.
Su iç biraz. Kalbin çok hızlı atıyor. Oo. Biraz mola vermek ister misin? Ha? Biraz mola ver, tamam mı? Bayılacağın yoksa otur biraz, otur. Otur. Otur biraz. Bak. Çok hızlı atıyor. Baksana hayat, kalbi çok hızlı atıyor bak. Gel. Bak dokun sana, gel. İnanılmaz hızlı atıyor. Biraz otur. Nefes nefese kalmışsın, gel.
Beni de atsana ona.
Otur biraz, otur. Otur. Bir otur.
Benim kalbim kadar.
Gel biz istiyorsan oynayalım. Bir 5 dakika dinlen, tamam mı? Ondan sonra oynayalım.
Bak. Sese bak.
Arda abi konuşurken şuradan ses çıkıyor baksana.
Hadi. Neyse devam edelim, oynuyor mu?
Vallahi ses çıkıyor. Merhaba.
Hayır.
Ses çıkıyor ama.
Hadi kaç.
Bak.
<laughs>
Oynuyor mu?
Baba.
Oynuyor mu? Kaç. Sen bilirsin valla, bir şey olursa benden değil. Zaten moralim bozuk. Hallederiz.
Kaybedersin.
Senin kalbin.
Aklım çok güzel ya.
Değil mi?
Evet.
E değer o kadar yani, boş ver. Ama diyorsun ya her gün 100 lira harcanmaz. Bak her gün 100 lira harcasan bile asgari ücret yetmez. Her gün 100 lira harcadım 3000 lira yapıyor. 300 günde. Batarsın yani. Öyle yani. Bak 8000 lira alsan bile hani her gün 100 100 100 100 100 100 100 harcarsan o para 800 günde biter. Düşün yani.
Aynen.
Bu kadarcık para yani.
90 lira ama biz 100 olarak farz et. O para 800 günde biter.
Arda sen öyle dursana bir. Bir şey deneyeceğiz, bekle.
Her gün sen asgari ücretin o kadar olduğuna bakma. Her gün öyle alırsan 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 bitersin yani.
Değil mi? Kredi kartı. Ablam öyle yapıyor ya.
Kredi kartını da ödüyorsun. Bir şey değil ki.
Kartla.
Daha tehlikeli o.
Ablam 18 yaşına girdi ya, kredi kartları, hesap kartları elinden çıkmıyor.
Geçen bizim Rodin'in annesi var ya, kıvırcık saçlı.
Okay.
O şey almış.
Jordan mı?
Hayır ya.
Sen buraya gitme.
Bir şey almış marketten, fazla çekmişler. Muz almış, 155 lira mı ne çekmişler. Bak karttan almış. Kadın gitti itiraz etme. Bilmiyorum ne oldu.
Her şey Superman oluyor.
Aga be, cımız.
Kadın da şaşırmış.
Şey oynayalım mı?
Ne?
Hulk diye bir şey vardı. Hayır, süper kahraman.
Oynayalım gel.
Ama Hulk.
Tamam gel. Bir şey içeyim ondan sonra oynayalım tamam.
Ben Hulk'ım, tamam mı?
Tamam gel bir şey içeyim oynayacağız tamam mı gel.
Şey ol, sen kaptan ol. Sen kaptan ol, ben de.
Kaptan Amerika.
Ha, ben de Hulk.
İyi olalım. Gel oynuyorsan.
Ondan sonra savaşalım.
Tamam savaşalım. Hayatımız savaşmakla geçiyor zaten. Savaşalım. Ama ben önce bir şey içeceğim tamam mı? Sonra oynayacağım.